Herkese merhaba. Tera Yatırım İşlem Masası'nda e, BIST yüz endeksini konuşacağımız yeni bir video ile karşınızdayız. Tabii gündem yoğun. E, malum özellikle son dönemde hala da tahvil faizlerinde yükselişin devam ettiğini izliyoruz. Bu kapsamda değerlendirirsek eğer hem küresel borsalarda e, ciddi fiyatlamalar söz konusu, özellikle aşağı yönlü e, fiyatlamaları yakından takip ediyoruz. Tabii bunun yurt içerisinde de özellikle BIST yüz endeksine etkileri malum. E, başta bu konuyu ele almayı planlıyoruz Hüseyin Emre Tavacı arkadaşımızla. Devamında özellikle bizim için e, bu kapsamda dün Merkez Bankası'ndan gelen faiz adımı yine endekse nasıl yansıdı, endeks üzerindeki fiyatlamaları nasıl etkili, etkiledi, bunları konuşmaya devam edeceğiz. Akabinde ise özellikle ben e, biraz e, yine Hüseyin Emre arkadaşımdan bir Nisan itibariyle periyodik değişim olacak malum e, endekse yeni hisseler girecek ve bazı mevcut hisseleri de endeks dışına alacağız. E, buna yönelik e, yorumunu isteyeceğim. Tabii akabinde ise biraz teknik seviyelere de değinebilirse hem yatırımcılarımız açısından hem de bizim için e, oldukça iyi olacaktır diye düşünüyorum. E, bu kapsamda aslında baktığımız zaman e, Hüseyin e, çarşamba günü Fed'in faiz kararını takip etti. Daha doğrusu orada bizim için Powell'ın açıklamaları önemliydi. Burada senin gözüne çarpan özellikle yükselen tahvil faizlerinden bahsettik. Piyasaları nasıl etkiledi ve özellikle BIST yüz endeksine nasıl yansıdı? Bu konuda e, açıkçası fikirlerini istiyorum. E, devamında yine dün özellikle Merkez Bankası'nın beklentilerin üzerinde açıkladığı bir faiz kararı vardı. Tabii bu bizim için yine önemli. Endeks tarafına nasıl yansıdı, olumlu mu yansıdı, olumsuz mu yansıdı eğer yansıdıysa. Buna dair yine düşüncelerini e, açıkçası merak ediyorum. Tabii akabinde ise hem teknik olarak destek ve direnç seviyelerinden e, bahsedebilirsen, sonrasında ise az önce de ifade ettiğim gibi bir Nisan itibariyle endekse bazı yeni hisseler girip e, bazı yeni, e, hisselerin de endeks dışına çıkması söz konusu. Buna dair de küçük bir yorum almak istiyorum açıkçası senden.
Tabii ki Bilal, sen de e, çok güzel özetledin aslında. E, oldukça yoğun bir e, hafta geçirdik. E, gerek ekonomik tarafta gerekse de e, senin söylediklerine ek olarak ekleyebileceğim. E, siyasi tarafta hem yurt, yurt içinde hem de yurt dışında çok ciddi bir e, gündem vardı bu hafta genelinde. E, şöyle bir toparlayacak olursak aslında e, ekonomik e, takvim açısından baktığımızda çarşamba akşamı F O M C'yi takip ettik. E, F O M C'den e, öncesinde zaten A B D on yıllık tahvil faizlerinde özellikle e, yükseliş vardı. E, altın tarafında ise bir miktar e, yatay bir seyir, F O M C bekleyen bir e, fiyatlama gördük. E, buna ek olarak da e, çarşamba akşamından sonra perşembe günü itibariyle de Merkez Bankası'nın faiz kararı geldi ve senin de belirttiğin gibi aslında piyasa beklentisinin üzerine çıkarak önden yüklemeli diyebileceğimiz bir şekilde iki yüz baz puanlık bir faiz arttırımına gittik. Bunlara ek olarak tabii e, siyasi tarafta da e, yurt içinde e, bir H D P'li milletvekilinin milletvekili düşüldü. Oradan bir e, siyasi gerginlik yaşadık. Akabinde hemen yine e, H D P'nin e, kapatılma davası gündeme geldi. Bunlar tabii e, ilerleyen dönemde bizim borsamız için bir satış unsuru olabilir global ek olarak. Ki nitekim globalde de Joe Biden'ın e, Rusya çıkışını takip ettik. O da e, aslında e, ciddi bir satışa neden oldu ilk aşamada e, borsalar üzerinde. E, Joe Biden yaptığı bir röportajda e, Putin için e, katil e, kelimesini kullandı. E, ama e, bugün itibariyle baktığımız zaman sonrasında da e, tekrardan Putin'le e, görüşmeyi, ben görüşmem gibi bir tutumu yok, görüşebilirim e, şeklinde de bir konuşması oldu. E, aslında bundan beklemediğimiz bir çıkıştı bu. E, önümüzdeki dönemde e, A B D-Rusya ilişkileri nasıl olacağı da yine e, piyasalar açısından takip edeceğimiz önemli bir unsur olacak. Biraz daha detaylara indiğimizde e, F O M C ile başlamak istiyorum ben. F O M C'de aslında sürpriz gelmedi faiz tarafında. E, uzun süre faizlerin bu seviyede kalmasını bekliyorduk. E, nitekim e, e, F E D faizleri e, sabit bıraktı. E, ama asıl beklediğimiz kısım Powell'ın açıklamaları e, olmuştu. E, Powell e, bir önceki F O M C toplantılarından aslında farklı bir şey de söylemedi. E, yine e, ekonomik toparlanmanın e, olduğunu ama istenilen boyutta olmadığının altını çizdi. E, mevcut durumda e, enflasyon hedefinin sürdüğünü, e, istihdam hedefinin de aynı şekilde sürdüğünü söyledi. E, ve daha uzun süre, yani yaklaşık iki üç yılda e, bu mevcut seviyelerde kalacağımızın e, faiz tarafında en azından altını çizdi. E, bu o açıklama sonrasında e, dolarda bir geri çekilme görmüştük. Nitekim öncesinde yükseliş vardı. Bu da e, aslında oldukça normal e, bir hareket piyasa açısından. Altın tarafında bir miktar yükseliş yaşadık. E, bugün e, totalde baktığımız zaman üçüncü işlem günümüz e, bin yedi yüz elliye kadar yükseldi altının onsu ama bu seviyeye geçemedi. Bu seviyeye geçememesi durumunda zaten e, geri çekilme bekliyoruz. Ana desteğimiz bin yedi yüz yirmi beş dolar seviyesi. Bu seviyenin altında ise yirmi beş dolarlık bantlarımız var. E, bin yedi yüz ve bin altı yüz yetmiş beş şeklinde. E, ama e, şu anki hareketi biraz daha stabil. Yani bin yedi yüz elli ile bin yedi yüz yirmi beş arasında ons altın tarafında bir e, fiyatlama var. E, bu bandın dışına çıktığı zamanda da e, bir arada yani yirmi beş dolarlık adımlarımız söz konusu olacaktır e, diyelim ons altın için. Onun haricinde F O M C'den e, yurt dışına baktığımızda ise E, T C M B'nin e, önden yüklemeli ve sürpriz diyebileceğimiz bir e, faiz kararı geldi. E, senin de bildiğin gibi bizim e, kurum beklentimiz yüz baz puanlık bir faiz artımı olması yönündeydi. Aslında piyasa genelinde olduğu gibi. E, bunun üzerine çıktı. Merkez Bankası aslında iyi mi oldu? Bir yerde iyi oldu çünkü piyasaya bir mesaj verdi. E, makarayı biraz geriye sarıp bakacak olursak Eylül ve Ekim aylarında, yani Naci Ağbal göreve gelmeden önceki P P K toplantılarında e, hep bir piyasada ters köşe olmuştu. Birinde faiz artırımı beklemiyorduk. Faiz artırımı gelmişti. Birinde ise e, herhangi bir e, faiz artırımı beklenirken faiz arttırmamıştı Merkez Bankası. Burada bir e, itibar da bir e, güven konusunda bir kayıba neden olmuştu ister istemez. E, sürprizi çünkü bizim piyasamız sevmez, sen de bilirsin. E, ama Naci Ağbal göreve geldikten sonra e, piyasaya verdiği mesajlar, e, verdiği mesajlarla yap, yaptığı adımların uyumluluğu olma, uyumlu olması bu güvene, e, bu kredibiliteyi e, arttırmaya başladı ve aslında bu toplantıda da piyasanın üzerine çıkarak, yani beklentinin üzerine çıkarak yaptığı faiz arttırımı, önden yüklemeli faiz arttırımı şu mesajı verdi. Ben e, benden önceki gibi arkadan takip etmeyeceğim, e, piyasanın arkasından gelmeyeceğim. Piyasa beni takip edecek mesajı verdi. Bu, bu bence e, oldukça önemli. Nitekim zaten bunu yapması da mı gerek, gerekiyor muydu? Bu kadar yani e, piyasanın üzerine çıkması gerekiyor muydu? Bence gerekiyordu çünkü e,
Piyasayı yönlendirmek adına oldukça önemli bir adım.
kesinlikle ki yine e, yani sözü sana verdiğim zaman da zaten bahsedeceksin. E, enflasyon tarafında hala da piki görmedik. Yani en tepeyi görmedik. Bir, en az iki ay daha enflasyonda yukarı trend devam edecek. E, bu yaptığı hareketle de kendisi aslında bir hareket marjı da sağladı. Enflasyon yukarıda gitse benim faizim enflasyonun üzerinde kalacak e, marjını kendisi sağlamış oldu. E, beklenti üzerinde gelen bu faiz kararından e, hemen toparlayarak e, teknik seviyelere geçeyim. Kur tarafına baktığımız zaman hızlı bir geri çekilme gördük. yedi kırk yediden yedi otuzun altına sarktı dün itibariyle dolar T L kuru. Şu an için biraz toparladı. yedi otuz beş seviyelerinde fiyatlamamız devam ediyor. Ama burada önemli olan seviye iki yüz günlük hareketli ortalamamız yedi otuz yedi otuz bir aralığına denk geliyor. Bu seviyenin altında kalıp kalamayacağı oldukça önemli olacak. Hem bugün hem de önümüzdeki hafta itibariyle. Eğer bir önceki altına sarkmamızda olduğu gibi geçtiğimiz ay içerisinde iki yüz günlüğün altına sarkarsak kur tarafında yedi liraya kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir açıkçası. Yani benim beklentim bu şekilde. Altına sarkmayıp, hani altına sarkma sebebimiz de az önce aslında bahsettiğim jeopolitik risklerden kaynaklı olabilir. Gerek yurt içindeki gerek yurt dışındaki, ki buna ek olarak e, tahvil faizindeki yükselişi de e, sayabiliriz. E, bu duruma bağlı olarak da kurda e, eğer yedi otuzun altına bir sarkma olmazsa yedi buçuk liraya kadar, yani yirmi kuruşluk bir bant aralığımız söz konusu olacak. Son olarak da endeksten bahsetmek istiyorum. E, endekste dediğim gibi bir e, Dönemsel değişiklikler olacak. Aslında e, benim biraz e, şaşırdığımı söyleyebilirim. Yani çıkmasını beklemediğim e, şirketler vardı. E, yeni dönemde e, Cemaş, e, Esenboğa Elektrik, Fenerbahçe, e, Bol, İhlas Holding, Jansa, e, Kervan Gıda, e, Nur Çimento, Parsan, Özsen Holding, e, Teknosa ve Tukaş. Yani on bir tane hisse dönemsel olarak e, endekse giriş yapacak.
Endekse giriş yapacağım.
E, ki normalde bu kadar aslında sayı fazla olmazdı. Bu sefer biraz daha fazla e, bir sayıda değişiklik var. E, bunun hal, yani bu girecek hisseler dışında da e, endeksten çıkacak kağıtlara baktığımız zaman Anadolu Grubu Holding, Akçansa, Aksigorta, Arkatel, Aygaz, e, bizim e, mağazalar, Enka İnşaat, İskenderun Demirçelik, Logo Yazılım, Özak Gayrimenkul ve son olarak da Pınar Süt çıkacak. Benim burada şaşırdığım açıkçası, yani çıkmasını beklemediğim bazı kağıtlar vardı. Bunlardan e,
Kısaca değinebilirsen seviniriz.
bunlardan evet değineceklerim e, Aygaz, e, Arkatel, Aksigorta ve Anadolu Grubu Holding. Aslında beklemiyordum ki Akçansa da aslında iyi bir kağıt. E, yani bunların çıkması beni biraz şaşırttı e, açıkçası. E, tabii giren kağıtlar da kötü kağıtlar değil. Bunu da altını çizeyim ama e, en azından çoğu. E, yine de e, biraz e, fazla bir değişiklik oldu gibi geldi bana ama tabii e, sonuçta e, Borsa İstanbul bu, bu belli bir yönetmeliği var. Bu yönetmeliği istinaden dönemsel değişiklikleri yapıyor ki bu çıkan kağıtlar tekrar girmeyecek diye bir e, kural da yok. Sen de biliyorsun.
Kaydediyorum.
Yatırımcılarımız da biliyor bunu. E, bu dönem için yani ikinci e, üç aylık dönem için böyle bir değişiklik oldu. E, son olarak e, pası sana atmadan önce endeksin teknik seviyelerinden de bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Lütfen.
E, konuştuğumuz bu, bu bir sürü gelişme e, esnasında aslında e, bu hafta içerisinde tarih zirvemizi geliştirdik. Yani bir artı tarafı var. Yani daha da yukarılara çıktık. E, ama e, hani bir adım ileri gittik ama iki adım geri geldik gibi bir durum oldu. Satış baskısını biraz daha fazla hissediyoruz. Özellikle dün e, küresel borsalarda yaşanan e, satışlardan da biraz etkilendik. E, ve bin beş yüz elli seviyesinin altına sarkmış durumdayız. E, bin beş yüz elli benim e, takip ettiğim e, bir, önemli bir destekti. Bu desteğin altına kaldığım sürece bin beş yüz seviyesine kadar, hatta bin beş yüz bin dört yüz yetmiş e, destek bölgesi oldukça güçlü. Ben oraya kadar geri çekilme olursa şaşırmam. E, onun haricinde bir toparlama yaparsak e, elli günlük hareketli ortalamamız e, bin beş yüz on beşe denk geliyor. Teknik olarak tam bu seviyeden de dönebiliriz. Buradan dönersek de tekrardan bin beş yüz elli takip edeceğim. E, kısa vadede belki biraz satış baskısını hissedebiliriz ama uzun vadede yukarı yönlü beklentim hala devam ediyor diyeyim ve topu sana atayım.
Teşekkürler Hüseyin e, yorumun için. Aslında benim de söyleyeceklerim seninkinden çok farklı değil. Malum e, hem küresel e, çapta hem de yurt içerisinde son dönemde bazı siyasi gerginlikler yaşadık. Tabii ki bunun e, hem küresel borsalar hem de yurt içerisine özellikle satış yönlü olarak yansıdığını takip ettik. Bu bizim için oldukça önemliydi. Tabii devamında özellikle bu hafta içerisindeki Merkez Bankası'nın ve Fed'in e, toplantıları önemliydi. Burada özellikle Fed bizim için e, yakından takip edildi. E, Powell'ın açıklamaları tabii ki oldukça önemliydi. Ancak senin de değindiğin gibi aslında Powell önceki söylemlerinden farklı bir şey söylemedi. Tabii benim ilgimi çeken bazı birkaç tane başlık öne çıktı.
E, onlardan bir tanesi enflasyonun yüzde iki hedefinin hala da çok altında olduğu ve işsizliğin de hala yüksek olduğu vurgusuydu Powell'ın açıklamaları içerisinde. Diğer taraftan tabii ki ekonomik toparlanmanın hala da çok düzensiz olduğu ve bunun iki üç yıllık bir periyoda yayılabileceğiydi. Bu oldukça önemliydi ancak e, hatta açıklama ilk yapılmaya başlandığı sırada tahvil faizlerinde bir miktar aşağı yönlü e, geri çekilmeler görsek de akabinde yüzde bir nokta yetmişin üzerine çıkan e, A B D on yıllık tahvil faizleriyle karşılaştık. E, bu açıdan oldukça önemliydi. Özellikle mevcut durumda da hala da tahvil faizlerinde yukarı yönlü hareket eğiliminin devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu da başta küresel borsalar olmak üzere bizim e, borsamıza da olumsuz yansımaya devam ediyor. Nitekim bugünkü fiyatlamalar açısından da baktığımızda bin beş yüz elli seviyesinin altına e, sarkan bir BIST yüz endeksiyle karşı karşıyayız. Diğer taraftan dünkü T C M B'nin e, bizim için e, faiz kararı oldukça önemliydi. Yine senin de ifade ettiğin gibi beklentimizin üzerinde bir faiz kararı geldi. Bu oldukça önemliydi. Kur tarafına aslında olumlu yansıdığını söyleyebiliriz. Özellikle dolar T L yedi kırk yedi yedi kırk sekiz seviyelerinden e, bir anda yedi otuz seviyelerin altına kadar gerilediğini takip ettik dünkü fiyatlamalarda. Ancak endeks tarafına e, mevcut faiz artışının aslında olumlu yansıdığını söyleyemeyiz. Nitekim az önce de ifade ettiğim gibi bugünkü fiyatlamalarda hala daha satış baskısının ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan e, özellikle teknik olarak biraz belki değinmek gerekir burada. E, öncelikle e, mevcut periyodik hisse değişimlerini söyleyeyim. E, senin de yine ifade ettiğin gibi aslında ben en son iki bin yirmi yılının başında sanırım bu kadar çok hissenin değiştiğini, hatta biraz daha fazla hisse e, değişimi olmuştu. Sonrasında hatta hem geçmişte hem de iki bin yirmi yılı içerisindeki periyodik değişimlerde çok fazla hisse değişmiyordu. Burada baktığımız zaman giren hisselerle endeksten çıkan hisselerin periyodik getirilerine baktığımızda aslında çıkan hisselerin periyodik getirilerinin özellikle yıllık bazda değerlendirdiğimizde daha yüksek getiri sağladığını, perform, getiri performansının mevcut hisselere göre daha iyi olduğunu görmekteyiz. Ancak yine de e, giren hisselerin e, kötü olduğunu veya çıkan hisselerin e, kötü olduğunu söylemek yanlış olacaktır. Periyodik bir e, sonuçta yapılan e, adım. E, genel olarak sadece getiri performansları açısından baktığımda ben böyle bir e, detay gördüm. Onu aktarmak istedim. Tabii son olarak teknik olarak ben de değinmek gerekirse bizim için e, BIST yüz endeksinde bin beş yüz otuz beş seviyesi oldukça önemli desteklerden bir tanesi. Bu seviyenin altına inilmesi bin beş yüz on desteğini ara destek olarak gündeme getirebilir. Daha aşağıda bin beş yüz seviyesini takip ediyor olacağız. Yukarı yönlü fiyatlamalar açısından değerlendirdiğimizde özellikle bin beş yüz elli seviyesi artık e, bugünkü fiyatlamayla beraber bizim için direnç konumuna gelmiş durumda ve aynı zamanda psikolojik direnç diyebiliriz ki sen de buna katılıyorsun diye düşünüyorum. E, bin beş yüz elli seviyesinin üzerine çıktığı sürece yukarı yönlü fiyatlamalar devam edebilir ve aslında genel olarak baktığımızda e, senin de ifade ettiğin gibi yukarı yönlü trend aslında uzun vadeli yukarı, yukarı yönlü trend devam ediyor. Bu bizim için oldukça önemli. Ben de aslında mevcut şartlarda yukarı yönlü trendin e, özellikle devam etmesini bekliyorum. Burada bizim için daha kısa vadeli bakarsak eğer bin beş yüz elli seviyesinin üzerinde bin beş yüz elli yedi, akabinde bin beş yüz altmış sekiz seviyesi takip edilebilir diyorum. E, umarım yayın e, yatırımcılarımız açısından faydalı bir yayın olur. E, videomuzda söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.